Evet çocuklar merhaba. Bugün üçüncü sınıf altıncı üniteyi işleyeceğiz. Ünitemizin ismi My House. My House ne demek acaba? Yan tarafta ne görüyoruz? Bir ev. House kelimesi ev demek. My house dediğimizde ise benim evim demiş oluyoruz. Evet. Hemen şimdi burada bakın evin bazı bölümlerini görüyoruz. Neler var acaba? Şu yukarıdan başlayalım mesela. Roof. Roof çatı demek. Roof. Gördüğünüz gibi çatıyı gösteriyor. Attic ise çatı katında eğer bir hani yeriniz varsa buraya attic diyoruz. Çatı katı. Yani orada bir odanız vesaire varsa buraya attic diyoruz. Bedroom. Bakın yatak var, e, dolap var. Burası yatak odası. Daha sonra burada bathroom görüyoruz. Bathroom ise banyo. Living room, oturma odası. There is a sofa. As you see, gördüğümüz gibi orada bir e, kanepe var. Kitchen, mutfak. Değil mi? Mutfağı da görüyoruz. Kitchen, mutfak. Garden ise son olarak bahçe. Evet, evin bölümleri, evin kısımları diyebiliriz. Yine bu evde olmayan birkaç yer göstereceğim. Biz de bunları öğrenmiştik. Playroom, oyun odası. Yani oyuncaklarınızın olduğu, oyunlar oynadığınız yer. Garage ise e, arabamızı koyduğumuz yer. Garage. Evet. Bunlar da olabilir. Şimdi bir soru soralım. Where is Sally? Sally nerede? She is in the living room. Evet, living room neresiydi? Oturma odası. O oturma odasında ya da oturma odasında diyebiliriz sadece. In orada bulunduğu için in kullanıyoruz. Devam edelim. Şimdi e, bu odalardan bazı eşyaları öğreneceğiz. Bu odalarda olabilecek bazı eşyalara bakacağız. Neler var? Bakın böyle tek kişilik e, koltuklara armchair diyoruz. Sofa, kanepe, sofa, lamp, lamba. E, Türkçe'ye de benzediği için daha kolay aklımıza kalabilir. Carpet ise halı. Carpet, halı. Evet. Armchair, sofa, lamp, carpet. Bunlar genellikle living room, things in a living room. Oturma odasında olabilecek şeyler. Daha birçok şey de olabilir. Biz bu kadarını öğrendik. Things in a bedroom. Bedroom zaten adından da anlaşılıyor. Bed yatak demek. Yatak odasında olabilecek şeyler. Ee, bakalım bir adet ne görüyoruz? Bed, yatak, and wardrobe, dolap, wardrobe kelimesini kullanabiliyoruz. Tabii burada başka neler olabilir? Carpet olabilir, halı olabilir, lamp olabilir. Az önce gördüklerimizden daha birçok şey de burada olabilir. Things in a kitchen. Kitchen anladığımız üzere resimlerden de mutfak. What do we see here? Burada ne görüyoruz? Fridge, buzdolabı, cup, bardak, kupa bardak, kettle, zaten kettle diye de Türkçe'de kullanılıyor ya da su ısıtıcısı diyebiliriz. Table, masa, chair, sandalye. Yine burada carpet, bir halı olabilir. Daha birçok mutfak eşyası da olabilir. Biz şimdilik bunları öğrendik. Things in a bathroom. Bathroom ile bedroom'u genelde hani karıştırabiliyorsunuz ama telaffuzları farklı, bayağı farklı. Birinde bedroom diyoruz, birinde bathroom. Hani biraz daha orada farklı söylüyoruz. Birkaç şeyi yazdık burada banyoda olabilecek. Soap dediğimiz sabun, shampoo, şampuan, toilet, yine tuvalet. Bunlar gibi bir bunları öğrenmiştik. Ee, daha birçok şey olabilir dediğim gibi. Şimdilik bunları öğreniyoruz. Soap, sabun, shampoo, şampuan, toilet, tuvalet. Things in a playroom. Evet, bir oyun odasında olabilecek şeylere bakalım. Tabii ki toy. Toy neydi? Daha önceki üniteden de öğrendik. Oyuncak. Toys dediğimizde çoğul yapmış oluyoruz. Oyuncaklar. Toy box dediğimizde ise box kutu, oyuncak kutusu, oyuncaklarınızı koyduğunuz yer. Things in a garage. Evet, bir garajda olabilecek şeyler neler olabilir? Bike olabilir, bisiklet olabilir, bike, e, car olabilir, araba, car bunlardan biri olabilir. Yine bu ünitede öğrendiğimiz bir başka konu e, on, in, under. Evet, bunlar neydi? On resimden de gördüğünüz üzere üstünde, in içinde, under altında. Evet.
Soruyoruz. Where is the dog? Köpek nerede? It's in the box. Kutunun içinde. In. Evet, in içinde. O kutunun içinde. Buraya bize the dog diye sordu. Biz de the dog is in the box da diyebiliriz. Köpek kutunun içinde. Where is the dog? Köpek nerede? It's on the box. Kutunun üstünde. Yine isterseniz buraya it değil de the dog is on the box. Köpek kutunun üstünde de diyebilirsiniz. Where is the dog? Köpek nerede? It's under the box. Kutunun altında. E, buraya yine the dog is under the box da diyebiliriz. Köpek kutunun altında da diyebiliriz. Under, altında. Evet, son olarak shapes. Shapes, şekiller demek. Birkaç tane şekil öğrenmiştik. Bakalım. Triangle, üçgen. Square, kare. Circle, e, yuvarlak. Rectangle, dikdörtgen. Evet, bu şekildeydi. Triangle, tekrar edelim. Üçgen, square, kare, circle, yuvarlak, daire, rectangle, dikdörtgen. Evet. How many sorusu önemli bir soru. How many kaç tane demek. How many triangles are there? Orada kaç tane üçgen var? Şimdi are there diye sordu. Biz de cevap verirken there are diye başlıyoruz. One, two, three, four. There are four triangles. Dört tane üç, e, dört tane üçgen var. Şöyle de söyleyebiliriz. Mesela iki tane küçük var. Biz küçük, büyük bunları da öğrendik. There are two, iki, small, küçük, yellow, sarı triangles. İki küçük e, sarı üçgen var. Şöyle diyelim, bir tane büyük e, pembe ya da kırmızı diyebiliriz. Kırmızı diyelim. E, tekil olduğu için bir diyeceğimiz için bu defa there is diyeceğiz. There is a e, there is a red triangle. A yerine isterseniz one da koyabilirsiniz. Hani bir anlamında. E, there is one red triangle. There is one green triangle. Evet, bir yeşil e, üçgen var. İşte bir kırmızı üçgen var. İstersek e, büyüklüğünü de söyleyebiliriz. There is one big red triangle. There is one big green triangle gibi. Big kelimesi de büyük demek. Onu da koyabiliriz. How many circles are there? Kaç tane yuvarlak var? One, two, three, four, five. Beş tane. There are five circles. Beş tane yuvarlak var. Ee, şöyle diyebiliriz. There are three, üç tane big, büyük, pink, e, pembe yuvarlak var. Daire var. Ee, iki tane küçük yeşil daire var diyebiliriz. There are two small green circles. Evet. Two, iki, small, küçük, green, yeşil, circles yine daire, yuvarlak anlamlarına geliyor. Evet çocuklar, bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.